Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm Yakup abi.
Ne yaptın lan?
İyi abi, ne olsun ne abi?
Ne yapıyorsun?
Ne bak işte öyle gidiyoruz geliyoruz.
Nereden geliyorsun?
Abi ben Serdar abinin oradan geliyorum ya.
Serdar oraya geri mi başladın?
Yok abi de aradı başladı da yok dedim ya.
He. Ne iş yapıyorsun şimdi?
Gel dedi. Şu an hammalı falan yapıyorum.
Şey... Kartonculuğu bıraktın mı?
Bıraktım artık o işi ya.
Niye lan?
Abi artık sektör bitti. Devlet el koyuyor. Devlet el koyuyor abi.
Niye lan?
Devlet artık ya, yasaklı bölgeye girdiğinde direkt kağıt arabasını alıyor.
Sen de yasaklı bölgeye girme.
Girmesen ne olacak? Ardiya'ya girdiğin zaman zabıta gördüğü anda alıyor. Ardiyadan çıkarsan alıyor.
Allah'ını seversen.
Ay işte.
Şeyler nasıl çalışıyor?
Su Suriyeliler devlet bakıyor onlara.
Motosiklet Suriyeliler. Vallahi.
Suriyeli kendi paramla kendi ülkemde mülteci benim abi. Değil bu kırmızı ne biliyor musun? Ne bileyim abi kırmızı giy.
Ayakkabı baksana şuna ya.
Bakayım bir abi. Abi bir bakayım.
Ayakkabı ayakkabı kırmızı.
Bir bakabilir miyiz?
Adam şey e, kombin yapmış.
Oğlum bu ne? Kombin yapmış da kardeş.
Ama yakışıklı oldu ya, biliyor musun? Aynı Ronaldo gibi olmuş.
Aynen abi.
Bakayım.
Ronaldo'nun eski hali gibi şey.
E fenomen. Fenomen Ronaldo.
Yeni hali gibi.
Fenomen Ronaldo.
Şu yok mu şey yok mu lan?
Eski Ronaldo işte. Tam eski işte.
Brezilya Ronaldo yok mu? He. Aynı ona benzemiyor mu lan?
Fenomen fenomen. Ha, aynı onun gibi bir şey var.
Sen ne yapıyorsun abi, işler nasıl?
Ne yapayım kardeş?
Biraz daha kilo olursa kardeş aynı olur ha. Ben sana söyleyeyim.
Aynı Ronaldo lan.
Vallahi benziyor. Dişleri de yok ki onun da.
Vallahi.
Onun dişleri öndeydi.
Vallahi.
Önde.
Tavşan dişi var.
He. Abo.
Vay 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 vay. Adam çalıyor. Sevgilin mi?
Sen de önemli değil be abi.
Bak.
Lan var ya yemin ediyorum var ya.
<laughs> E şimdi e,
Şş. Bak ben sana bir söyleyeyim mi? Bizim orada bak iki tane yalaka tanırım. Birisi Ahmet Başkan, birisi de bu. Bunların üzerine yalakalık daha hiç hayatımda görmedim.
Ya abi yalakalık alakası yok.
yok.
La oğlum ne alaka?
Telefonu telefon telefonu bile açmadım yani.
Ne abi? Senden daha önemli değil mi? Aç.
Açma açma, o beni seviyor.
Vay anasını. Ahmet Başkan da öyle. Kardeş kızıyor kızıyor.
Ahmet Başkan adam ya.
Kızıyor kızıyor. Bağırıyor, kükrüyor, bağırıyor. Mahalle ayağa kaldırıyor.
Seni seviyor oğlum öyle.
Yok.
O seni seviyor.
Kardeş gel kahve içelim dedim mi? Gel içelim kardeş.
O seni seviyor seviyor.
En azından o dışarı çıkıyor. Ben artık dışarı
Senin buralarında niye sivilce
Niye?
çıkasım bile gel.
çıkmaya başladı lan?
Beni bilmiyorum abi buralı herhalde bilmiyorum ki ben de.
Ergenliğe mi giriyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Erken başladın ergenliğe girmeye.
Bilmiyorum ki ben de çıktı işte.
He?
Sen ne yapıyorsun abi? Koray'ı Koray, Koray'ı gördüm.
Erken erken girdin oğlum ergenliğe. Sen biraz daha.
<laughs>
He buraya geldi.
Koray'ı gördüm. Koray'ı gördüm. Dış kapı köprüsünün altında.
Boş ver deme sen. Ee,
Ne yapıyorsun? De iyiyim dedim. Ne yapayım?
geldi buraya geldi. Dün geldi buraya. Seni sordu.
Soruyor mu beni?
Seni sordu he.
Sorsun o beni.
Ce cezaevinde cezaevinde diyordu böyle böyle.
Cezaevinde ben o... Ya cezaevinde
Tavuk tavuk saklıyormuşsunuz. Tavukları saklıyormuşsunuz. Tavuk dönerlerini falan.
çaldım abi.
He, adam biliyor ama adam doğru söylüyor.
Çaldım.
Adam doğru söylüyor.
Çaldım. Çaldım ama arkamda da geziyordu.
Ee, hani sen hani sen hani sen tanımıyordun sen şeyi?
Tavuk döner ver diye parayı. Ya ben onunla fazla diyaloğum yoktu.
<laughs> Oğlum bak bu çok fena. O gün de geldi ben tanımıyorum. Çıkarmıyor şimdi diyor ki peşimde geziyor.
Ya hani hani sen Yakup abine yalan söylemeyecektin?
Abi yalan değil bak bu. Ya ben onu sonradan çıkardım ben şu o adamı.
Ya o. <laughs>
He.
Ben onu sonradan çıkardım.
Ee, ama ben sana dedim o çocuk doğru söylüyor.
Ama bak o adam tamam, o adam yem.
Senin her şeyini biliyordu oğlan.
Ya doğru, o adam yemek yemiyor. O adam yemeğe düşkün değil. Ben o adamı nasıl tanıyayım? O adam maddiyle bir işim yok. Yemekle olsa tanırım.
Ama işte adam seni tanıyor işte.
Yemekle bak, yemekle.
Tavukları şey tavuk dönerlerini saklıyormuşsunuz. Bilmem ne yapıyorsunuz, o çökmüş ama size sonra.
Nereye saklıyorum? Kardeş Cezaevinde nereye saklıyormuşlar tavuk döneri?
Sonra şeye dolaba saklıyorlarmış.
Sattık biz ya. Biz satıyorduk.
O orada.
Dolaba satıp
He.
Sen aç duruyordun paranla.
saklıyormuş.
Ya aç durmuyordum. Fazlasını satıyordum ben. Yiyordum.
He çok çalıyordun. Çok çalıyordun yani.
Fazlasını mesela mesela cezaevinde altı yüz kişi var değil mi abi?
dört beş tane.
Biz bin kişilik yemek çıkarıyordu. dört yüz kişisini dört yüz kişilik yemeğe on kişi paylaşıyorduk. Satıyorduk ekmek arası, ben satıyordum.
Allah Allah.
Hani sen bir şey söyleyebilir
Orada da ticaret yaptın he.
Tabii orada da yaptım ama ben tövbeliyim artık.
miyim kardeş? Yakup.
Bıraktım öyle şeyleri.
Yakup hani bu cezaevinde ağlıyordu, ben geberiyordum diyordu, aç kalıyordum diyordu.
Tamam ben cezaevinde ben tö- cezaevine çıktıktan sonra tövbe ettim.
Ulan tamam yok hayır yani hani eskiden diyordun ki ağlıyordum, sızlıyordum diyordun.
Cezaevinde
Şimdi bak ne diyorsun? Ticaret yapıyordum orada diyorsun.
Yapıyordum.
Hani ben meydancıyım diyordun, şimdi ticaretçi meydancı.
E, meydancıydım. Meydancıydım her zaman da.
adam her şeyi yapmış oğlum.
Meydancıydım. Senin mesela Yakup abi gibi adam geldi değil mi?
Her şeyi yapmış oğlum.
Parası var.
Çoraplar milletin şey şeyi her şey olmuş.
Elbisesini bile ben para karşılığında yıkıyordum.
Tamam o normal de.
Yapıyordum.
Yapar çünkü bunun o şeyi var. Bu şey yapmaz, çekinmez. Böyle böyle insanlar bak gerçek söylüyorum bak. Böyle atik çalışkan insanlar parasını yani derler ya taştan çıkartır. Ee, yapar yani.
Helal olsun.
Koğuşu yıkıyordum ben.
Sen ben sen ben yapamayız ama e, gerçekten ezgin adamlar böyle sokakta yetişen adamlar yapar bunu. Yani yeter ki yeter ki e, yolumu bulayım.
Yapıyordum, yalan yok yani. Tuva şey hariç, boxer külot hariç yıkıyordum. Çünkü onları yıkamam. Kişisel şeyler onlar.
Çorap şey.
Onları yıkamıyordum. Diğerlerini yıkıyordum. Ondan sonra mey şeye ben bakıyordum. Sabah koğuşu ben kaldırıyordum. Bulaşıkları yıkıyordum. Konserveleri şey yapıyordum. Ondan sonra banyoyu hazırlıyordum. Tuvaleti yıkıyordum. Her şeyle ben ilgileniyordum.
Vardı böyle askerde de biz öyle böyle çocuklar vardı.
İnsanlar.
Ya yapar, gocunmaz anladın mı?
Tabii tabii.
Abi bir de şey değildim. H tipi kapalı cezaevi.
Paran da yoksa mecbur yapıyorsun ya.
H tipi kapalı cezaevi Pazgur'un F on iki koğuşundaydım. Ne yapıyordum biliyor musun abi? <laughs> Sigara geliyordu bana.
Kardeş bak.
Haftalık otuz paket.
Şerefsiz seviyorum ben bunu.
Senin yattığın yeri millet ezberledi la.
Ezberlesin.
Koğuşuna kadar ezberledi.
Herkes biliyor yani.
Belki var ya ziyarete gidecek.
Ne
Yeni girmeye başladı. <laughs>
Eskişehir H tipi F on iki koğuşundaydım abi. Orada herkesin temizliğini falan yapıyordum. Haftada bana kırk paket sigara geliyordu. Ben sigara içmiyordum, satıyordum.
Şimdi bir dakika. Tamam şimdi şu ıı, o arkadaş ıı, seni isim verme.
Tamam olur.
Kim o? Bak.
Cezaevinde seni tanıyan.
He. O koruyordu beni. Allah var.
Söyleyeceksin oğlum bak.
İsmini söyleyeyim mi?
Yok söyleme.
Ha, koruyordu yani. Allah var yani. Param olmaz zaman bana tatlı, halka tatlı bile almıştı.
Vallahi.
Unutmadım yani. Halka tatlı aldı, ekler aldı.
Oğlum bu bu adamı bu adamı çalıştıracak adam bak. Serdar yanlış yapmış. Bu adamı besleyecek tabii.
Besleyecek.
Bak besiyi çekti hemen bu fın.
Besleyecek. Tabii. Tabii.
Anladın mı?
Öyle yaptım abi.
Besi be, yemeği kesmiş abi, ben hemen anladım.
Yeme.
Şerefime bak hemen anladım.
O yüzden çıktım ben zaten.
Bu hemen çıkmış.
Ne yapacağım abi yemek olmayacaksa?
Yemek vermemeyi kesince <laughs> eyvallah demiş.
Çekici sesi geliyor.
Şimdi a- Şimdi a- fakir ne yapıyor?
Aha. Adamın geldi.
Ben gitmedim lan.
Niye gitmedin lan?
Kardeş.
Selamünaleyküm.
<laughs> Adamın geldi gel.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun lan fakir bebe?
İyi abi sen nasılsın?
Şerefsiz seni.
Para para var mı? Buna biraz şans pa, para parayla
Paran var mı lan?
Dur yapma ya, yapma dur ya.
doymam lazım. Az geri çek şunu.
Senin paranı döveyim de gitme. Ali bunun paranı döveyim kardeş şöyle.
Evet hadi.
Yırtıyorum. Bak vallahi yırtan gebertirim seni.
Yırtma yırtma.
Yırtan gebertirim seni şerefsiz.
<laughs>
Ya abi sevdiğimiz.
Bir bak.
Şansın gelsin. Dur şansın gelsin.
Şansın gelsin.
Şansın gelsin.
Oğlum bak benim cebim şöyle eşek.
Koy güçlenmiş oğlum.
Güçlenmiş güçlenmiş. Ben biraz da
Tamam.
Tamam
Lan tamam aman
boğuştum buna da.
tamam tamam tamam.
ama sen neymişsin?
Vursun da oğlum şu Uğur'un gelsin lan.
Pitbull gibi olmuş ha.
Of of. Murat biraz önce ben buna boğuştum da. Acayip.
Ronaldo lan Ronaldo.
Heh.
Dana gibi olmuş.
Ben bu ipneyi parayla dövüyorum gel.
Şey yapsın da Uğur'un Uğur Uğur'un açsın.
Bir kere vurdun tamam abi. Gel otur.
Otur.
<laughs>
Araba, araba geldi şu işten açmıyor kapını bak.
Tamam.
Arkadaşlar Dilkinin, Dilkinin dönüp dolaşıp geleceği <laughs> çiftçi dükkanı.
Şey araba ne?
<laughs> bizim bizim Dilki geldi.
<laughs> Şu araba ne? Para önemli. Bir dakika araba ne?
He?
He araba ne?
Hyundai, Hyundai, Hyundai.
<laughs> Hyundai ne?
Araba.
Geç mi?
Yok yok bizim arkadaşın da bir bak.
Arkadaşım mı?
Ne bir bak.
Para çıkmaz mı? <laughs> Arkadaşı da.
Lan para çıkar neyse dur.
He.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar Berkay aramıza yine katıldı.
Tamam mı?
Evet.
Bu, bu hayvan öyle bir güçlenmiş ki neydi oğlum sen orada lan?
Ben yemek kesti bana.
Ali arabayı oradan şey de şu yanarsın araba.
Yemeğe bana ki benimki yemek vermiyordu, ben de çıktım abi. Abi yemek
Yok abi.
Kardeş ben gidiyorum ya.
son günlerde yemek almadı,
Gidiyor mu?
Hadi, hadi gidiyorum abi.
İyi tamam
ben de çıktım.
Vallahi mi diyorum?
hadi.
Yemek yüzünden çıktım
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi ya.
yani.
Dikkat et.
Vallahi.
Hadi görüşürüz.
Hadi sağ olasın.
Ne yemeği o? Hadi gidiyorum kardeş.
He gidiyorum, Allah'a emanet olun.
Kardeşim görüşürüz.
Hadi Berkay görüşürüz.
Can abi görüşürüz. Yani Allah'a emanet ol abi, kendine iyi bak, hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ ol sen de. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz reis.
Ya bana yemek vermeyince ben de çıkmak zorunda kaldım
Bak.
Sen ağzından bozdan duyma ki amına koyayım.
abi. Ne yapayım abi, Allah yemek vermiyor. Ben aç aç gezemiyorum.
Efendim kardeş. Ve aleykümselam.
Vay anasını görüyor musun?
Hayırlı cumalar, iyi valla.
Öyle abi.
Sen nasılsın?
Serdar abinin haberi yok da. Bu videodan sonra <laughs>
Ne haber olacak?
Neyi var?
<laughs>
haber ol, beni arar yani. Beni arayacak.
Şimdi sen şimdi kartonculuğu bıraktın mı oğlum?
Uğra da yarın bakalım ya.
Abi şimdilik yapmayacağım ya.
Şimdilik yapmayacağım.
Ben şimdilik yapmayacağım.
Olur olur. Tamam, görüşürüz.
Tamam kalk.
Hadi görüşürüz.
Şu an şu an hale male gidiyorum işte.
Halde ne yapıyorsun oğlum?
Hamallık.
Hammallık mı?
Ee.
Çekiç buna bir iş versene kardeşler. Ama karnını doyurursan çalışır.
Ne?
Karnını doyurmazsan iyi sağlam.
Bu ağzından bozun dört kişinin yediğini yer bu amına koyayım.
<laughs>
Serdar o yüzden çıktım ya ben zaten.
Vallahi abi.
Tabii yemek vermiyordu. Ya veriyordu da yani son günlerde ne kahvaltı alıyordu.
Ben anladım oğlum. Ben o gün anladım. Ben o gün anladım.
Dışarıdan yiyip geliyordu. Dışarıdan yiyorlardı.
Kendi kendi yiyordu, seni sana yedirmiyor.
Yani eskiden çok şey alıyordu. Allah var yani. Eskiden ne yiyorsa kendisine yiyorsa bana da onu alıyordu abi. Şimdi son günlerde yemek almayınca ben de çıkma kararı duydum.
Adem ben aramışım. İyi vallahi çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Vay pezevenk. E şimdi nereden geliyor?
Depresyon mi?
Şimdi hani Serdar'ın oradan geliyorum abi.
Yok ki la.
Ne dedi, bir şey dedi mi?
Ha beni gel dedi çalış falan
Vallahi yok la. Bakmıyorsun abi.
Daha çalışmaz sen.
dedi. Ben yok.
Tamam kardeş.
Niye? Yedik abi biz.
Gel gel daha kaybedin. Gel buradayız gel. Sıkıntı yok. Hadi görüşürüz sağ ol.
Sen ne yapıyorsun abi, işler nasıl?
Geç yedik kahvaltı.
İyiyim sen ne yapıyorsun lan pis fakir.
İyi ha bak işte ya.
Ben seni buradan gönderdim ki parana dövdüm. Özellikle zengin ol da gel diye. Yine döndün dolaştın küçük canı buldun oğlum buraya.
Abi ben öyle ziyarete geliyorum biliyor musun yani şimdi?
Yemin etme.
Vallahi ziyarete geliyoruz. Hadi dedik ya abi bir video çekelim.
Berkay karnı aç mı?
Aç abi.
Aç abi. Ya Yakup bir daha söyle o kelimeyi.
Berkay Bey karnınız aç mı beyefendi?
Aç abi aç.
Aç aç.
Aç.
Al ye.
Oy oy oy.
<laughs>
Oy yemek yemek oy. Tamam tamam lan hayvan.
Tamam tamam. Tamam hadi yemeğini ye.
Yine hadi yine iyisin diyor arkadaşım.
Hadi oo.
Vay şerefsiz.
Vah vah vah.
Arkadaşlar biz böyle besliyoruz, büyütüyoruz. Küçük küçük Berkayları piyasaya salıyoruz. <laughs> Sonra bunlar solu Alanya'dan Antalya'da alıyor. <laughs>
Bu nasıl bir müzik abi ya?
Bu Müslüm Baba. Bu müziği herkes dinleyemez.
Ye ye.
Ye oğlum hadi bakalım ye kuzum ye kuzum. Afiyet olsun ha şekerim benim ha. Ama.
Adam görmüyor musun lan nasıl güçlü maşallah la.
Nasıl?
Kolun, bu kolunu tutamadım la.
Nefes almadan yiyor lan bu şerefsiz.
Maşallah. Yesin elleme.
Çocuk aç kalmış la.
Dökmeden yama da.
Tüh.
Hı, ye koçum ye.
Ye koçum oğlum bakalım.
Vallahi yemek vermeyince ben de çıkma kararı duydum. Ne yapayım abi, yalan yok yani.
Oo.
Yalan yok.
Neyse afiyet olsun. Biraz işine bakarız.
Benim an, benim ana noktam yemek yemek.
Ben ben ama Serdar'la uyardım. Şimdi bunu e, sittin sene oraya sokamam.
Bu yedi yirmi dört diyecek bu hayvan.
Ye, yer.
Değirmen gibi diyecek değil mi?
Yesin yesin elleme yesin.
Yesin ya. Yiyen de bizden yiyen de.
Yiyen adamdan zarar gelmez.
Değil mi?
Bak onu da biliyor. <laughs>
Yok pavyon verdim ben de.
Biz burada <laughs> yediriyoruz, içiriyoruz, büyütüyoruz. Piyasaya salıyoruz küçük küçük Berkayları. <laughs> Sonra büyüyorlar kendileri Burj Halife'nin kafasına buluyorlar. <laughs> Fazla büyüyorlar. Büyüttüklerimiz Burj Halife'ye çıkıyor. Sen nereye çıkacaksın?
Ne İzmir'e gittim geldim, sen haberin var mı?
Bu da şeye gider ha, ne onun adı?
İzmir'e gittim geldim ben.
Ee, Fra Fra Fransa'daki büyük şehrin adı neydi?
Arabistan'a mı? <laughs> Eyfel Kulesi'ne çıkar diyor.
Eyfel. E, e, la bir dur abi ya. Sen de Eyfel'e gidersin, haberin olsun. Yalnız dikkat et, Eyfel Kulesi'nin namlusu oturmasın bir tarafımıza.
Ben mi? Yok.
Ha tamam mı?
Yemek vermeyince
Gerçi bu sene oraya bordo, <laughs> bordo, bordo mavi yaptılar biliyorsun değil mi?
He. Yaparlar.
Ya arkadaş bir dur ya.
Çoraplar da burada, çorapların yanında yiyor arkadaş. Hiç şey yapmıyor.
Ya bu, bu medeniyet denen <laughs> masajımız çocuk lan maşallah ona ona anam anam anam.
<laughs> Maşallah yesin ya, elleme.
sağ ol.
Buna bir iş verdim ben mi?
Buna ne iş vereyim ki abi ya?
Ben kefilim. Yemeğini verirse
Ben buna e, seve seve değil de öpe öpe dedim de bu yaşı geçmiş.
Biliyorsun abi ben çalışırım.
Bunu ancak yine bir araba alacağız, bunu devam edecek bu iş abi.
Lan Ardiyaların ikisi kapalı.
Ne kapalı diyor?
Abi.
ardiyelerin ikisi kapalı, bir ağzını bitir oğlum.
Bütün çöpçülere şey hepsi kapalı da sana mı açık oğlum? Sana mı kapalı?
Bunun
Benim çalıştığım yer kapalı.
Tamam başka bir yere verirsin sen de.
Olmaz.
Niye olmaz?
Evet.
çöp arabasının parası bende.
Racon mu kesiyorlar?
De işte e, bulmuş bu.
Ya ucuza alıyorum biliyor musun orada? Oradan ucuza alıyorum abi.
Ulan nasıl sattın lan onu? Ona o kadar emek verdiydim.
Ya arkadaş bir dur ya.
Boyadıydım la onu.
Çok evet.
Ya oğlum sen niye böylesin Berkay ya? Sen niye böyle sevimsizsin ya? Tyson gibi olmuş lan bu.
Neyse.
Hayır.
Tyson da aynı böyle oldu. Valla Tyson'a da mama, mama veriyorum.
He. Bizim Ceki'nin Tyson gibi olmuş arkadaşlar. Bunu böyle <laughs> piyasaya saldık.
He.
Bir götür koçum götür ha maşallah. Ha. Bu yerken var ya.
Pide nasıl yenir arkadaşlar?
Evet. Bir de nasıl yenir?
Gösteriyor bak.
Bütün vejeteryanlar iştah gelir amına bunu gördüm.
<laughs>
<laughs>
Tok adamı acıktırır la.
Et yemeyenler <laughs> et yemeye başlar.
Tok adamı acıktırır şerefsizim.
Tok olanlar bir de bak arkadaşlar bir, bir buçuk kıymalı pide ya, yarım saniyede gitti.
Ay maşallah diş yok ama dökme oğlum. Neyse tamam onu da şey jingle jingle ser.
Ne bileyim.
Jingle ser. Aleyküm selam.
Aleykümselam. Sağ ol.
Sağ olasın abim. Dur abi.
Arkadaşlar şu, şu sıfata bak, şöyle bir tip var mı ya? Şuna, şuna bak Allah aşkına ya. <laughs> Bunu yaparken herhalde kapının zil çalmış arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Bu salağı babası niyetten yaparken arkadaşlar <laughs> bunu yaparken arkadaşlar ee, kapıdan domates, patlıcan, biber diye <laughs> pazartesi geçiyormuş.
Abicim kendine gel. Arkadaşlar.
<laughs> Bu yarım kalmış arkadaşlar bu.
Ben hiç iyi değilim bu aralar.
Bu arkadaş yarım kalmış.
Bir dakika dur ben konuşacağım.
Konuş bakalım.
Ondan sonra ekonomi çok kötü. Bir gol olmuş yirmi milyon. Bir kola bile alamayacaksak, bir fuisti bile alamayacaksak biz niye yaşıyoruz?
Evet Berkay Bey, ne yapma lazım bu, bu durumda?
Ondan sonra ya çok pahalı, her şey pahalı abi yani, anladın mı yani mazot yirmi iki lira yani.
Ne yapalım yani? Yeni bir şey yaptık arkadaşlar buraya bak. Exit mexit çıkış.
Hiç iyi değil, karnım biraz doydu.
He.
Biraz olsa da. İyi oldu, Yakup abiye geldiğimiz zaman Allah razı olsun karnımızı doyuruyor. Eğer ben bir işe gireceksem bak Yakup abi de bana kefil. Ben bir işe gireceksem kardeşim.
La oğlum bu da telefon çalacak. Evet.
Al tatlını da ye lan.
Arkadaşlar tatlı lokmasından gördük buna.
Sağ ol abi. Ondan sonra eğer ben bir işe ben Yakup abi sokarsa önce bana yemek verecek.
Hı.
Tabi çekiç, çekiç bunu sokam şey yapamayız mı?
Para konusu
Ne yapamıyoruz kardeş bunu?
Bunu bir iş veremeyiz mi bir? İş bulamayız mı?
Şu telefonu bir atayım şuraya önce.
Ya bu zaten
niye artıyor? Ne kadar bu telefon?
Bir dur oğlum ya. Aman bir dur la abi, durun la bir durun la bir durun la. Var.
la bir durun lan.
Gibi delim telefonun anasını satayım ya.
<laughs>
Arkadaşlar bu adam günlük dört ekmek yiyor. iki kilo kola içiyor. iki litre kola.
iki kilo, iki.
iki litre kola.
Alamıyorum ki artık. Param yok.
Alamıyorum. Ne alamıyorsun abi?
Ya çok pahalı her şey.
Nasıl pahalı abi?
Domates otuz milyon. Daha ne bekleniyor?
Bunu
Berkay, Berkay vallahi bildiğin Ronaldo gibi olmuş şerefsizim.
Sana sana şu an
vallahi billahi lan.
Brezilyalı Ronaldo'ya benziyor.
saygımdan bir şey yapmıyorum.
Efendim Mevlüt.
Yoksa vallahi seni e, şey yapardı <laughs>
Canım.
Çıtır çıtır.
yerde.
Oo. Teşekkür ederim, sağ olasın. Elektronikçi mi dedin sen?
Maşallah lan ne güzel yiyor lan.
Tamam.
Hemen sağa dön, sağında Anıl
Allah razı
Doydun mu oğlum?
Elektronik Hamit, Hamit Usta var.
olsun.
Hamit, Anıl, Anıl. He, tamam kardeşim. Evet evet o değiştir, o yapar o işi.
Berkay dişlerini niye yaptırmadın oğlum?
Tamam kardeşim, görüşürüz.
Serdar yaptıracak.
Ya şey abi normal doktor getirmemiş ki Hataylı Kırıkhanlardan bir doktor getirmiş. Çakıp çakıp geçecek. İğne vuruyor geçiyor. İğne vuruyor takıyor.
Nasıl?
Ya, iyi değil. Ben sana videoda sonra anlatırım.
Hmm, <laughs> Çok bakayım.
Şimdi bak abi.
Yolda, yolda gelen yolda mı geziyor adam?
Ne yapacağız oğlum seni biz?
Bak şimdi yolda geziyor.
Sünnetçi gibi.
He. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Sana saygımdan dolayı şu an bir şey yapmıyorum.
Evet.
Yoksa seni çıtır çıtır
<laughs> Yer, yer, bu, bu açlığa denk geldi ki bu hayvan bizi.
<laughs> Yer vallahi.
<laughs> Şöyle bak ya.
<laughs>
Allah. Ya bu var bu nasıl bir yaratık böyle ya.
Şşş, bakmam mı sen bunu, çalıştırmam mı?
Hı? Sen çalışın mı benim yanımda?
Yok.
Yarın maaşını ben vereceğim.
Senin yanında çalışmam.
Vallahi de.
Ha.
Niye lan?
Niye abi?
Seninle anlaşamayız.
Biz anlaşamayız.
Yemek vermez mi? <laughs>
Yemek sen fazla vermezsin. Sen bir öğün verirsin adama. Sen gidersin iş...
Bir, bir Müslümana bir yeter oğlum.
Sen <laughs> ben yemiyorum.
on saat çalıştırırsın değil mi?
Bana dört öğün olacak.
<laughs>
Sabah, öğle, akşam. Bir akşam daha.
Yatsı.
Bir akşam bu. Ayakkabılara neyin bak la Yakup bunun bak la ayakkabılara bunun.
Beş vakit yiyecek mi? Ee şey la, kırmızı giymiş, kırmızı pantolon, kırmızı şey.
Kırmızı yer. He?
Bilmiyorum ne yaptı ben anlamadım.
Neyse sen de meşhur be Berkay.
Yani ben meşhurlukla alakalı değil. Ben Yakup abinin yanında olayım yeter.
Adamsın lan.
Ünlülük.
Aha geldi, ufak çekiç geldi.
Ne oldu lan? Talip geldi.
Buyur.
Talip sen bunu tanıyor musun bak hele?
<laughs>
Bunu tanıyor musun? Kartoncu Berkay bu.
Bu da şey, çekicin ufak oğlu.
Bu, bu arkadaşlar bu...
Abi. Ne yaptın cimri çekici? <laughs>
Talip seni ne zaman evlendiriyorsun? Ha.
Evlenme, öyle bir hata yapma.
Birkaç kez evlendi, boşandı bu.
Gerek yok.
<laughs>
Niye?
Eleanor, Elizabeth.
Başlarını, başlarını yakarlar. Ekonomik sıkıntıdan dolayı.
El <laughs> ne gerek var diye.
<laughs>
Şimdi ya bu bir buçuk kıymalı yedi kardeş. İki tane de şey yedi lokma.
Bir buçuk değil, iki tane, iki parça. İki lokma.
Bir buçuk oldu.
Bak, bakayım hiçbir şey, hiç, hiç, hiç can siyan yok bir şey değil mi?
İki lokma. İki lokma.
Hiç dişinin kovuğuna yetmez değil mi?
Bakayım dişine.
Şuraya gel belki tadı.
Dişi de yok ki kovuğuna yetsin. <laughs>
Tadı Suriye'de mülteciler artık yürü gitsin.
<laughs>
Küfür etmeyeceğim ama mülteciler artık misafirlik uzun sürdü, gitsinler abi ya.
Ne yapmak lazım Berkay bu anda?
Gitmelerini istiyorum abi, ülkeyi terk etsinler ya, savaş.
Mesela ne yapabiliriz?
Vatanını satan adam karısını da satar.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
İyi.
Doğru söylüyor. Adamsın.
Vatan satılır mı abi?
Berkay, sen bize itaat edecek misin Berkay?
İtaat değil, ben Allah'a itaat ederim. Ben kimseye etmem.
Etmiyorsun.
Kimsenin
Adamsın.
Otur, otur. Aşağı otur lan.
boynunu kimse...
Otur, otur, aşağı otur.
Yavaş yavaş ortalığı yıkacaklar oğlum bazı ona güç yetmez la, ona güç yetmez.
Lan oğlum bak, alnındakini bak yağdan etme, yıkarım seni çocuk.
Ona güç yetmez.
Lan bana çocuk bak, seni var seni eline geçerim lan burada.
Şey çekiç. Çekiç belini sakatlar. Çekiç aman diyeyim çekiç dur sakat eder seni.
Berkay'ı seviyorum ben.
Ben de seni seviyorum da sen beni parayla dövmesen daha iyi olur. Kaç dakika oldu abi?
Ne oldu lan?
Ne yapacaksın?
<laughs> Ya da şuraya koy da gel konuşalım.
<laughs> Yemeği yedin. Yemeği yedin. Tatlıyı yedin.
Evet.
<laughs>
Şimdi birazdan bir on dakika sonra, videodan sonra da otururum beş on dakika eve giderim.
Niye?
Ne yapayım abi? Gideyim eve. Akşam gece işim var, hale gideceğim.
Nasıl?
Kamyon yükleyeceğim.
Hale mi gideceksin?
He.
Niye?
Gece dokuz buçukta hale gideceğim.
Yalan söyleme, sen dokuz buçukta sen evden çıkıp da o hale yürümen ya.
Gideceğim valla akşam.
Bana canlı yayın yapacaksın halden.
Canlıyı.
Yapmazsan ayaklarını kırarım. Göreceğim ben. Canlı yayın yapacaksın. Hale geldim abi diyeceksin.
Tamam abi.
Ve canlı yayın derken şöyle.
Fotoğraf atarım.
Fotoğraf atacağım ona.
Tamam atarım.
Halden fotoğraf atacağım ben.
Tamam atarım.
Atmazsan.
Atmasam gitmemişimdir.
<laughs> Ulan sen var ya.
<laughs> Yiğit lan.
Hale male gitmen oğlum sen. Ben seni ben, ben biliyorum seni.
Akşam
Berkay.
bir işimiz var akşam.
Tamam, ne işin var?
İşim var işte, ince bir iş.
İnce iş.
Ha.
Vallahi de.
Ne oldu?
Allah Allah.
Serdar abi bugün aradı. Dedi gel konuşacağız. Gittim abi.
Tamam.
Söyleyemedim abi, sen bana yemek alıyorsun, öyle çıktım diyemedim.
<laughs>
Diyemedim yani adama. Şimdi adam deseydim ki söyleseydim alırdı. Şimdi son günlerde yemek alma
Şimdi yemek ısmarlasa gider mi?
ki olabilir.
<laughs> Yok canım.
Vallahi olur yani, gideriz. Niye gitmek, haftalık hem yedi yüz elli hem artı yemek.
<laughs>
Ama hani yani yemek vermeyince çıkmak zorunda kaldım. Ne yapayım abi?
Aa bak kim geldi? Çorapçı geldi.
Oo çorapçı dayı ne yapıyor?
Bak kamera açık çorapçıda.
He?
Bak tanıyor musun?
Tanımaz mıyım ya?
Kim bu?
Dayı ne yaptın dayı?
Eşofman falan verdik ya ona, verecektik ya.
He.
Aldım bak ben aşofman.
Ha işte tamam.
yirmi lira.
Çok güzel, ucuz olmuş, iyi olmuş.
yirmi liraya aldım Yakup abi bunu. İstinye Çarşı Pazar.
Her yerde malın fiyatı farklı ya.
Sen,
Ben dışarıda oturayım biraz, sohbet ediyorsun seninle.
sen de otur şuraya sohbet edelim.
Sen görükmezsin.
Görünmezsin, korkma.
Dışarıda bir kahvemi içeyim de. Hadi hava alıp gideceğim baba ya.
<laughs> Hadi gel.
Tamam Can abi görüşürüz.
<laughs> Allah telefonu unutmuş. <laughs> Telefonu unutmuş. <laughs> Vay deli vay. Biz de görmüyoruz ha.
Sen niye yemedin abi?
Neyi?
Yemek.
Sen yediğin zaman ben doyuyorum.
Vallahi.
He.
Sabah gelecektim.
Yemeğe löp löp yedin abi yer misin demedin oğlum.
Sabah gelecektim. Sabah gelecektim abi.
Bittikten sonra söylüyorsun. <laughs>
Sabah gelecektim. Biraz psikolojik sorunlar yaşıyorum abi.
Niye?
Psikolojik haplar ve aspirin kullanıyorum iki üç gündür.
Aspirin? Aspirin niye kullanıyorsun?
He, kafam, kafam çok ağrıyor. Evden çıkasım gelmiyor.
Aspirin, aspirin kullanma.
E, abi evden çıkasım gelmiyor.
Aspirin, aspirin canı kanı çıkıtır.
Serkan rahmetli Serkan abim gibi bazen benim de evden artık çıkasım gelmiyor.
<laughs> Hep yatasım geliyor diye.
<laughs>
<laughs> İyi örnek olmadı rahmetli sana. <laughs> Ya Allah, Allah rahmet eylesin.
Vallahi rahmet eylesin. Ben çok seviyordum ben onu. O beni çok seviyordu abi ya.
O da seni çok seviyordu.
Vallahi o benim hep iyi olmamı istiyordu. Sana diyordu ki yüz verme, yüz verme diyordu.
Heh, he, bana öyle dedi. Ama kalender adamdı.
Abi.
Allah rahmet eylesin.
He abi. Ki hepimizin gideceği yer o abi.
Aynen öyle.
Son durak, son mevki.
Aynen öyle.
Kimse gençliğine güvenmesin. Gülüşü yeter.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Son sözü her zaman için kardeşim söylüyordu.
O söylerdi. O söylerdi.
Hadi bay.
Hadi bay.
Hadi bay.